İzlerken gözlerinize inanamayacağınız ilginç bir sürgün hikayesi. Bugün Sivriada ismiyle bildiğimiz Hayırsız Ada 1910 yılında korkunç bir olaya tanıklık etmişti. Bu ada uzun yıllar köpekler için bir sürgün mekanıydı. Bizans'tan beri İstanbul'da devam eden ve dönem dönem artan köpek nüfusundaki artışlar yönetimleri de çare arayışına itmiş ve dönemin yönetimleri çareyi Marmara Denizi'nde bir toplama kampı kurmakta bulmuştu. Bunun için seçilen yerse bugünkü ismiyle Sivri Ada diye bildiğimiz Hayırsız Ada'dır. İlk kez Sultan II. Mahmut döneminde sayıları artan köpeklerden kurtulmak için toplanarak kayıklara bindirilmiş ve Hayırsız Ada'ya sürgüne yollanmışlardı. Fakat bu köpeklerle hiçbir sorunu olmayan ve hatta onların sokaklarına uğur getirdiğine inanan halk ise padişaha tepki göstermişti. Hayvanlara eziyet etmenin uğursuzluk getirdiğine inanan halk, başımıza iş açılır, köpekleri orada bırakmayalım diye huzursuzlanmaya başlayınca sağ kalan köpekler yeniden İstanbul sokaklarına salınmıştır. Ama beklenen uğursuzluk da gelmiştir. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa'nın ordusu Kahire'den kalkıp Kütahya'ya kadar girer. Halkın tepkisini alan II. Mahmut geri adım atar ve köpekler gönderildikleri gibi yine sandallara bindirilerek tekrar İstanbul'a geri getirilir. II. Mahmut'tan sonra bu kez Sultan Abdülaziz de bu köpeklerden kurtulmaya çalışır ve yine halkın tepkisini görür. Sultan Abdülaziz de geri adım atarak binlerce köpeğin telef olmasının böylece önüne geçilmiş olur. 1910 yılında ise köpek meselesini çözmeye bu defa İstanbul Şehremini yani belediye başkanı Suphi Bey soyunur. İstanbul'daki bütün köpeklerin yeniden Hayırsız Ada'ya yollanmasını emreder. Birkaç gün içinde 80 bin civarında köpek mecburi bir ada yolculuğuna çıkarılır. Paşa kuduz tehlikesini sebep göstererek 80 bin köpeği Hayırsız Ada'ya yollar. Bu yolculuk binlerce köpek için geri dönüşü olmayan bir yol olur. Ve 2 ay içerisinde bu köpeklerin tamamı açlık ve hastalık sebebiyle telef olur. Tüm sokaklarda özgürce cirit atan kediler festival havasında olsa da halk üzgündür. Bu yapılanlar aslında batıya uyum yasaları çerçevesinde gerçekleşmiştir. Amaç kuduzdan kurtulmak değildir. Tüm bu yapılanlar sadece batılılara hoş görünme çabasından ibarettir. Modern kentler köpeksiz sokaklar uğruna binlerce köpek acımasızca katledilmiştir.
Hayırsız ada sadece bir kayaydı. Dikili tek bir ağaç bile yoktu ve 80 bin köpeğin feryadı geceleri İstanbul'dan bile işitilir olmuştu. Sesler birkaç gün sonra kesildi. Zira yaşayabilmek için birbirlerini yiyen köpeklerden artık bir teki bile hayatta değildi. İstanbul halkının beklediği uğursuzluk da gecikmemişti. Balkan Savaşı patladı. Paşa seneler sonra çıkarttığı 80 yıllık hatıralarım başlıklı kitabında kendi dönemindeki köpek kıyımını İstanbul'daki köpeklerin büyük bir kısmı toplatılarak Marmara'daki hayırsız adaya gönderilmişti. Bunları yavaş yavaş imha ettirdim diye övünerek anlatacaktı. Uyanış'ın karakterlerinden biri olan Daniel olaydan şöyle bahseder. Onları sokaklarda tuzağa düşürmüşler, çuvallara, sepetlere koymuşlar ve sonra ıssız bir adaya bırakmışlardı. Köpekler birbirlerini yiyorlardı. Açık deniz rüzgarları köpeklerin bağırışlarını denizcilerin kulaklarına kadar taşıyordu. Oraya bırakılması gereken köpekler değildi.